Merhaba amca, günaydın. Acaba tictoclamak nedir?
Ne gibi?
Efendime söyleyeyim veya bir sarı burma tatlısıyla gitmek demektir. Yemek demektir.
Tictoc Türkçemizdir. tictoc.
Hadi adam tiki varsa karışman gibi bir şey değil. Yani insanın huylatman gibi bir şey değil. Var var diyor.
<laughs> En son ne zaman TikTok'ladım? 4 gün önce olabilir.
Hatırlamıyorum.
Vallahi ben her zaman TikTok diyorum abi.
Tictoclamak çok ayıp olabilir yani, bilmiyorum. Değişir o.
Şimdi senin tikin var, ben seni böyle toplasam ne hissedersin?
Çok kötü hissederim kendi kendime. Çünkü sevmediği bir şey yaparsa insan mesela huylanıyorsa adam huylandığı şeyi yapmak doğru bir şey değil.
Ne sıklıkla TikTok'luyorsunuz?
Ayda bir misafirim geldiği zaman olursa daha sık olabiliyor.
En son bayramda TikTok'ladım.
Kesinlikle herkesin TikToklama hakkı olması.
Engellenemez.
Herkes her şeyi yapar. Yani insan yeter ki istesin yani. İnsan istesin yani abi, bu yani.
Herkesin TikToklama hakkı vardır.